Herkese selam. Ben Defne Saka. Bugün sizlerle birlikte annemin makyaj malzemesini karıştırıyoruz. Yani şu an annemin makyaj malzemesini karıştırdığının haberi yoktu. Ta ki bu videoyu çekene kadar. Başlangıç yaptığımda şu anda bana bakıyor. Evet, başlayabiliriz. Annemin çantasını karıştırıyoruz. Çok heyecanlı. Beni takip etmeyi unutmayın. Bu serinin devamı gelsin. Bir tane daha çantası var. Belki onu da karıştırırız. O zaman ilk açışı yapıyorum. Bu arada uzun süredir gerçekten bakmıyordum çantasına. Böyle bir krem var. Yanında dursun. Böyle bir krem var. Yani ben kullanmıştım bir kere de beğenmedim. Bilmiyorum. Sonra böyle bir krem daha var. Bunu seviyorum. Ben de kullanıyorum bunu. Bu güzel bir krem. Puanlasam buna beş, buna on veririm. Süngere bakın. Süngerin haline. Yazık. <laughs> Böyle bir bu ne? Bu ne bu? Oje mi ne bu? Anne. Ore, oje koruyucuymuş. Kızgın biraz bana şu anda. Video için ya. Evet, oje koruyucuymuş. Kullanmadım ben hiç. <laughs> Gerçekten. Böyle bir göz kalemi. Bunu da ben almıştım bu arada anneme. Daha hiç kullanmadın mı anne? Kullandın mı? Kullanmış. Böyle bir gloss'u var. Bu gloss çok güzel bu arada. Gerçekten güzel yani. Bunu on üzerinden on veririm. Bu rimeli aldın mı tekrar? Ha, bu biten mi?
Yeni olan sen almıştın.
Aa, yeni olanı ben almış. Aldın mı anne masamdan? Nasıl? Ben bunu masama almıştım ya. Neyse, videodan sonra <laughs> konuşurum. Ben bunu almıştım. Annem geri almış sanırım. Bir dakika. Videodan sonra soracağım bunu anneme. Anlamadım çünkü. Böyle bir işte bu ne bu? Ben kullanmıyorum. Böyle bir şey var işte. Ama rimel çok güzel. Oje. Rengi güzel. Sen daha oje koruyucusu. Ne yapıyorsan anne bu kadar oje koruyucusunu? Bir fırça. Bu nasıl bir fırçaysa artık. Gitmiş biraz. İşte bunu ben almıştım. Bayağı güzel. Anneciğim teşekkürler. Kullandım. <laughs> Sonra böyle bir kapatıcı var. Ben bunu sevmiyorum ya. Annem seviyor ama zaten çok kullanmıyor. Makyaj yapmıyor yani. Anne allığı nereye koydun? Orada mı? Evde mi? Allık oradaysa. Bir de allığı vardı da. Çantada değil. Bunu biliyordum çünkü birlikte almıştık allığı. Tamam, kalsın. Şimdi böyle bir ruj var.
Bu ruju sevmiyorum. Rengini göstereyim. Kopkoyu arkadaşlar. Ben sevmiyorum. Annem kullanıyor. Kullanıyor musun anne? Kullanmıyormuş. Böyle bir kalem açıcı var. Bunu ben almıştım. Anne geri mi verdim ben? Sonra diş macunu çıktı. Bir de böyle bir kalem daha var. Videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Öpüyorum. Burayı tabii e, toplamamız gerekecekti. <laughs> Öpüyorum hepinizi arkadaşlar. Mutlu kalın. Beni takip etmeyi tabii ki unutmayın. Şarj bildirimi geldi. Öpüyorum. Görüşürüz. Annem bana çok kızıyor. <laughs>